Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, konuklu video olacak yine. E, Duru'yla e, fidget açacağız. Böyle göstereyim. Duru sen de göster.
Kend tamam. Kendisi yapmış Öykü Hanım.
<laughs> Evet, ben yaptım. Arkadaşlar şimdi bunu açacağız. Duru sen buradan aç çünkü seninki biraz büyük.
Tamam.
Şuradan açabilirsin.
Tamam.
Şimdi ben de açıyorum.
Acaba ne çıkacak? Ne şey yaptım acaba?
Açtım ben. Vallahi.
Ben de ne yaptım? Bu ne be?
Al. Minnacık bir pakette.
Alınmıyor. Bu ne ya? <laughs> Sen al. Ay yırttım.
Ah.
Ay alamıyorum çocuğum. Aç şunu.
<laughs>
Aç şunu, ben yapamıyorum.
Al.
Ben bebeğim.
<laughs>
Ya iki tane şey koymuş ya.
Evet, hazır mısınız?
Hazırız.
Aç. <laughs> Bir dakika şunu.
E buradan mı açılıyor? Bu ne be?
<laughs> Sana fasulye ayıklaman için getirdi.
Bu ne?
Ee, dur, ben sana onu anlatayım, tarif edeyim. Var.
Allah aşkına ne işe yarayacak bu? Aa bu çok güzel. Bu senden mi?
Bak şimdi.
Ya uf. Benim de. Bana da öyle bir şey yapsaydın ya. Kardeş böyle bir şey yapar mı?
Ben en güzelini sana yaptım. <laughs> Süt kardeş.
Kardeş böyle bir şey yapar mı ya? Kendisininke bak. Ben süslü bir kızım. Ama o kendisine bunu yapmış. Bana ne yapmış ya? Şey gibi.
Ne güzel işte fasulye.
Ya bu fasulye mi?
Evet.
Ağaç bu ya. Ya tövbe tövbe. Beni sinir ettin.
<laughs> Tamam, gelsin İrem.
Ya bir git ya. Şimdi bu kadar mıydı video?
Evet. <laughs>
Bir dakika olmuş. Bir dakikalık video ne arkadaş? Ya bak ben süslü bir kızım. Bana bunun gibi çok güzel bileklikler yapması gerekiyor. Yani küçük küçük bile olsa yapması gerekiyor.
O bileklik değil. O pop-it.
Popit mi? Bak. Popit. Popitmiş.
<laughs>
Popit dediğin şöyle olur. Benim popitim nerede?
Popit mi aldın ya?
Evet benim popitim nerede? Anne, anne ya.
Evet, bulduk.
Arkadaşlar bu popit mi ya? Popit dediğin bak böyle olur yani.
Duruşkan.
Böyle.
Bak böyle oynuyorsun.
Bunu da çıtlatıyorsun anne. Nesin? Tövbe tövbe ya.
Süt kardeş.
Ne yapıyorsun? Böyle böyle.
Ayıp ediyorsun.
Böyle popit mi olur?
<laughs>
O bileklik gibi ya.
Bileklik olarak da kullanılabilir. Doğru.
Ah burası en güzel yeri. En güzel yerini ben patlatacağım.
<laughs>
Evet arkadaşlar video bu kadardı. Çünkü iki dakikalık bir video oldu. <laughs> iki dakikalık video oldu. Arkadaşlar. Ya hayır. Öykü'ye küstüm ya.
Ay ne olacak güzelim popit bak. Arkadaşlar şu popiti beğenmiyor.
Ya o pop-it mi? Pop-it mi ya?
Popit vallahi popit.
Bak. Bu pop-it mi?
<laughs> Gerçekten popit.
Bu pop-it mi? O popitmiş yani.
Yemin ederim popit.
Bravo.
<laughs>
He he. He götüm popit. Ha, kim arıyor be? Oy.
Dur arkadaşlar bir dakika. Tamam. Arkadaşlar şimdi videoyu kapatmak zorundayız. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Ya ya her gün on beş tane havai fişek atıyorlar ya. Aa, en güzel yerini ben tıklatacağım. Aa, ben yapacağım.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Bay bay. Bunu paylaş. Ay pardon paylaş diyorum. YouTube'a koy.
Tamam koyacağım zaten. Hadi görüşürüz.
Bay bay.